Merhaba arkadaşlar. Gene günümüz korona sohbetlerine başlayacak. Zaten Türkiye'nin gündeminde ve dünyanın gündeminde böyle. E biz kendi ülkemize bakalım diyelim. Ama daha önce anlattığım videolardaki gibi yine sorunumuz devam ediyor. E, tedavi programı anlatmaya çalışıyoruz. Fakat tabii anlatamıyoruz. Bugün geçenlerde nereye, CİMER'e yazmıştım. Sağlık Bakanlığı'na. Onun arkasından Sağlık Bakanlığı'na yönlendirme yaparlar diye İçişleri Bakanlığı'na da yazdım. Oradan yaklaşık işte yirmi gün sonra e, bir dönüş yaptılar. Dönüşte de dediler Covid on dokuz diye ha, enstitü, e, Sağlık Enstitüsü bir yer kurulmuş. Oraya yönlendirdiler. Oraya yazdım. Aslında proje hazır. E şöyle hazır, her şey hazır. Yani bu ilaç olmadığı için, kimyasal olmadığı için, e, biyoenerjiyle tedavi gerçekleştiği için, yani bunun sıfır yan etkili olduğu için kullanılabilir. Hemen kullanılacak konumda ama aşı geliştirmeleri tabii insan, hayvanlar üzerinden deneniyor. Ondan sonra insanlar üzerinde deneniyor. Ondan sonra birçok şeyden yan etkileri deneniyor filan. Tabii bu süre alıyor. Bizde öyle bir şey yok zaten. Sıfır yan etkiyle çalışıyor. Neyse, konuyu nereye getirecektik? Enstitüye yazdık. E bunlar da bir sürü dediler orada e, şey istiyorlar. Ar-Ge çalışmaları yapıyorlar. E dediler oradan bir kişi at, attık tabii. Programımız var hazır, şunu yapalım, bunu yapalım filan. Daha önce belirttiğim gibi. Yazdık. E dediler orada proje olarak sunacaksınız. İşte yirmi beşinden sonra herhalde değerlendirmeye alacaklar. Ama bir sürü şeyler var orada. Ya ben bunları yaptım, hazırım zaten. E orada bağlantılar, dosya ekleri, bilmem neler. Ya zaten şeyde kimyasal olmadığı için anlatamıyor. Anlıyorlar da işlerine gelmiyor. Ve oradakiler de bir, bir şey, bürokrat diyelim. Kendilerince bir şeyler yapıyorlar. Ama işin içinde onlar da var. Bir dünyada, Türkiye'de. Yani bir şeyde buna bir algı operasyonu yapsalar daha farklı olur. Yani bir kendilerinin bir de katkı payı olur. Ulaşılacak, benden daha iyi ulaşacak yerleri vardır. Neyse, biz de kendi şeyimize yazdık orada projemizin nasıl çalıştığını. Değerlendirirlerse değerlendirecekler. Ondan sonra tabii biz boş durmuyoruz. Devamlı yazıyoruz böyle. Sonra nereyi buldum ben? Ee, Covid on dokuz, ha, TÜBİTAK'a yazmıştım. Dedim böyle bir şeyler var. on beş günde halledecek mevzu. Zaten oradaki projelerimi, işte videolarımı izlerseniz orada anlattık zaten. Dedim on beş günde bitecek mevzu. E, projemi sunuyoruz. Oraya da e, Covid on dokuz diye şey açmışlar. Enstitüyü buraya yönlendi. Onlar da oraya yönlendi. Orada çalışmalar var. Aşı, aşı geliştiriyorlarmış.
E ben yazıyorum tabii biraz da ilim olduğu için. Şimdi o ilimle mesela diyorum ki oksijenle e, kandaki antikorları harekete geçirip kanı e, güç, e, bağışıklık sistemi güçlendiriyoruz diye. E bunu nasıl yazacağım? Yani bu enerji bu işi yapabiliyor. Nasıl alternatif tıpta yapılan bir şeyler enerjiyle birçoğu yapılabiliyor. Veya onların çare olamadığı şeyi biz yapabiliyoruz mesela. Bunları yazdım, bana gönderiyorlar. E, diyorlar ki bunları işte zaten literatürde var. E, bunlar işte antikorlar ne olması onları, onlardan alıntı yapmışın gibi bir şey cümle kullanmışlar. Ya ben alıntı yaptım. A S M enerjiyle yapıyorum bunları. Enerji, sıfır yan etki. Siz orada çalışıyorsunuz, aşı çalışmaları yapıyorsunuz. Yapsanız bir sene sonra, iki sene sonra çıkacak sizin işiniz ortaya. Ben bu gelişmeleri, bağışıklık sistemi güçlendirmeye uğraşıyorum. Biyolojik yapısını insanların güçlendirmek için uğraşıyorum. Bunu uğraşıyorum dediysem anlatmaya çalışıyorum. Hepsi hazır zaten. Ve on beş günde bu işi bitirebilirim diye ciddiye almıyorlar adamı. Kafa buluyor zannediyorlar. Bana bunları, ondan sonra İbn Sina demiş mesela, İbn Sina'nın bir şeyini okudum. O literatürü açtım bir ara. Hastalık esnasında evinizden çıkmayın, neşelenin, gülün, eğlenin. Bak dedim, bunu niye söylüyor dedim. Çünkü dedim insanlar sıkıldıkça, üzüldükçe stres yaparlar. Stres esnasında negatif enerji vücuda toplarlar. Negatif enerji vücuttaki bütün kanalları tık tıkıyor. Ee, ve vücutla beyin arasındaki e, iletişimi kesiyor. Mesela orada virüs saldırıyor. Beynin haberi yok. Emir, emiri verecek beyin. E, kim verecek şeylere? E, bağışıklık sistemine emri? Beyin verecek. E senin sistem tıkanmış. Adam sıkıntıdan ölüyor. E nasıl atacak stresi? E, kötü enerji. İşte bizim enerji pozitif bir enerji. Enerjiyi verdiğin zaman bir yerden pozitif girerken ayaklarının altından, vücudundan negatif enerji çıkıyor, boşalıyor. Sistem açılıyor, kanallar açılıyor. Ondan sonra oksijenle e, vücuttaki e, kan akışını, kanlara yüklenen oksijen vücudun her tarafına dağılıyor. Bağışıklık sistemi dengeliyor. Bunun yanında biyolojik yapısı insanın güçleniyor. Yani enerji vücuttan hiç eksik olmuyor. Sistemin nasıl eksik olmayacak? İşte ileriye dönük hayata geçtiği zaman oradan mesaj atarak, dokunarak aktivasyon yapacaksın. Bu. Yani çok düşük rakamlı. Devlet hem yükten kurtulacak, insanlar işine dönecek. Yani sosyal hayat on beş yirmi gün içinde bir anda değişecek. Artı bütün dünyada da şeyimiz olacak, havamız olacak yani. Bunları satabileceğiz o işte, aşı şeklinde. Ha, bunu da anlatayım. Enerji sadece cep telefonundan değil, sıvıları da yüklüyoruz. Serumları yükleyin, aşı gibi kullan. İster aşı gibi kullan. İstersen tedavi amaçlı kullan. Zerk et vücuda. Sistem çalışsın. Ya iş bu kadar uzak mıyız biz anlamadım. Bak Rusya'da bu enstitüler var. Ee, ondan sonra Azerbaycan'da var, Amerika'da var. Biyoenerji adamlar öne, alternatiflere önem vermişler. Hatta Rusya'da bir mevzu var. Belki bilirsiniz. Brejnev e, tıp birleştiremiyor.
Bir, bir, Brejnev'de herhalde aklımda kaldığına göre. Ondan sonra o zaman da enstitüleri kapatmışlar biyoenerjiyle alakalı. Biyoenerji uzmanı geliyor, Brejnev'i iyileştiriyor. Tıbbın yapamadığını alternatif tıp yapıyor biyoenerji yoluyla. Ve adam o zaman ne yapıyor? İyileştikten sonra bütün Rusya'daki bütün enstitüler hepsi açılıyor. İnsanlara buradan anatomi yapısı, insanların enerji var zaten. Vücut yapısı hakkında bilgilendirme yapıyor. Bu kadar basit. Orada da yetenekli insanları yönlendiriyorlar işte. Ve bunlar açıldı. Bizim Türkiye'de de hala Bismillah daha bir şey adım atılmadı. Atılır gibi oldu, ismi duyuldu ama kendi de hala akademisyenler bunları şey yapmıyorlar, değerlendirmiyorlar. Şimdi ben vücut yapısını mesela performans enerjimiz var. Bu enerjiyi aldıktan sonra on beş yirmi dakika sonra negatif enerjiyi boşaltıyor. Bazen yarım saat, bir saat de sürüyor çok yüklü olursa. Ondan sonra vücutta yaklaşık